Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Titanfall iki videosuyla daha birlikteyiz. Geçtiğimiz Titanfall iki videosunda, bir önceki Titanfall iki videosunda oyunun sesi biraz kısık kalmıştı. Yani ben aslında onu öyle ayarladım. Neden? Hani benim sesim ön planda olsun, e, oyunun sesi bana göre duyulabilir bir seviyeydi ama birçok kişi e, oyunun sesinin az olduğunu söylemiş. Ben de bu videoyu hani ses daha çok çıksın, benim sesim de çok çıksın, oyunun sesi de çok çıksın, e, olabildiğince izlenebilir. Hani sesleri de duyabildiğiniz, sadece grafiğini, oynanabilirliğini gör, görmekle kalmayıp sesini de duyabildiğiniz bir içerik olsun istedim ve Bounty Hunt moduyla birlikteyiz. Şimdi drop zone'lar var. Bu drop zone'ları ele geçirmeye çalışacağız. Bu drop zone'ları ele geçirmeye çalışırken düşürdüğümüz düşmanlardan toplayacağımız bounty denilen puanlarla da e, kasamızı doldurmaya çalışacağız. Yukarıda bir bakın doksana yüz kırk olan bir e, kasa var. O kasayı arttırarak, o kasanın e, puanını arttırarak, oradaki puanı arttırarak, doları arttırarak zafer almaya çalışacağız. Şu ikinci kilimiz. Ya bu çatıyı seviyorum ya. Burada yapay zekalar da var. Hani az önce iki tane normal online oyuncu aldık ama indirdik ama burada yapay zekalar da var ve yapay zekalar da oldukça iyi puan getiriyor. Onu söylemeliyim. Yemlik, yemlik, yemlik. Bunların hepsi ekmek. Ay arkadan gelmiş. Abi yüz altmış dolarım vardı. seksenini kesti. seksen kaldı değil mi bana? seksen dolarım var. Ben, benim bunu yatırmam lazım. Banka açık değil mi? Ha, banka dalganın sonunda açılıyormuş. Bizim böyle robot sistemli da bankalarımız var arkadaşlar. Bu elimizdeki dolarları işte o bankanın içerisine yatırmamız lazım. Dalga tamamlandı. Şu seksen dolarımı gideyim yatırayım ben hemen. Açıl açıl açıl. Hop. Bakın yukarısı üç yüz yirmi oldu. A-, koydum bankaya parayı. üç yüz yirmi oldu. Hop şu dayıyı da indirdik. Hemen şuradan aldım on dolarımı da atayım. Al hocam. Neyin varsa al. Donuma kadar al ya. Yeter ki kazanalım. Donumuza kadar alın. Hop şunu da üstüne çıkayım. Aküsünü sökeyim. Gel bakayım buraya. Hop. Şuradan da titan patlatma silahıma geçeyim. Tamam, savaş alanına döndüm. Tamam döndüm döndüm döndüm. Döndüm ya. Döndüm. Senin dur. Senin Titan'la geliyorum al. <clears throat> Kızdırdınız. Kızdırdınız, bedelini ödeyeceksiniz. Okey, sakin.
Gel buraya, gel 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 sen sen gel sen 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 nereye sen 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 nereye Eduard?
Enemy pilot destroyed.
Sen nereye çakal? Varsa titanınız mahalleye hani bekleriz, meydana bekleriz. Nerede lan sizin titanınız? Bu mu lan sizin titanınız? Sizin titanınız bu mu? Sizin titanınızı koparayım. Hop lazeri koydum mu aklını alırım. Sende vardı bizde yok mu paşa? Ha? Sende vardı. Anam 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 lazer açtı.
Critical damage.
Lazer açtı, eject.
Spitfire.
Eject.
Pilot.
Lazer açtı. Senin tepene çıkıp akünü sökmem mi ben şimdi senin? Ha? Senin akünü sökmem mi ben? Aa, işte böyle indirirler titanını. Adi herif. Hadi be. Yalnız güzeldi. Titanı çok tatlı indirdim ya. Benim titanıma lazer atar ya. Benim mücoma lazer atmak ne demek lan? Benim mücoma. Adam benim mücoma lazer attı ya. Hayda. Adam titanı çağırmış. Çok keyifli oyun olmuş yalnız ya. Çok akıcı, çok keyifli oyun olmuş. Yani single player modunu, hikaye modunu merakla bekliyorum ya. Nasıl olacak acaba? Paralar, paraları bırakın oğlum. Paraları unutmayın ha. kırk dört dolarım var. Yatırayım ben şunu. Açık değil mi banka? Ne demek hafta sonu çalışmıyor ya? Öyle bir şey var mı oğlum? Savaş alanındayız ya. Tamam, ben de kal. Ben de kal. Çıkarım tepene senin. Ay, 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 kaçtım. Of, son anda iyi kaçtım. Şurada bir eleman var ya. Şurada bir pilot var. Düşman askeri var. Düşman adamı var. Dur. Burada bir yerde o çakal. Burada bir yerdesin. Hop, o aküyü bir sökelim mi tatlım? Ha? Yakışmıyor sana. Sıkmayın lan. Sıkmayın lan. Aküsünü söktüğümünü. Hoppa, böyle duvarlardan yürüyerek kaçarım. Akünü sökerim. Duvarlardan yürüyerek kaçarım. Şuradan da titan silahıma geçer. İndiririm seni. Seni var ya manyak ederim seni. Bir daha geçir benim titan silahıma. Ah, işte bu. Böyle gönderirler. Güzeli böyle. Severler güzeli gencüse. Hop, senin de var ya akücü oldum ya. Yemin ediyorum akü akü akü. İşim gücüm el bombası akü. Bak iyi izle. Titanım gel, Müco gel. Müco gel. İşte bu. Bu da gitti. Müco geldin mi? Müco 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 beni al Müco. Müco beni al. Hah.
Power systems transferred to pilot.
Sen kim köpektin lan sen şimdi? Ha, kimdi bize sıkan? bin iki yüz altmış dörde altı yüz kırk beyler. Paraları yatıralım. Paraları yatıralım bak. Paraları yatıralım, unutmayalım. Abi şu grantları, spektreleri ne varsa indirin.
Friendly pilot detached to hull.
İndirin abi ne varsa.
doksan dört dolar.
Warning, enemy pilot attacking. Warning, multiple enemy pilots attacking. Warning, there is a hostile pilot on the hull.
<laughs> Hazır.
Firing laser core.
Geber aşağılık. Geber. Geber.
Pilot on board.
Geber. Geber artık, geber geber ya. Niye gebermiyorsun lan sen? Sen niye gebermiyorsun ya?
Critical damage. Cover.
Niye gebermiyorsun sen? İşte böyle indirirler o titanı.
Destroyed. Warning, re warning, we have a hostile pilot on.
Hop baba gider, baba gider. Woohoo! Mücocum görüşürüz tatlım. yüz elli dört, yüz elli dört dolarım var. <clears throat> Hoppa bunu da aldım. Bayılıyorum bu işe ya. Bana kasa ver. Şş, bizim bankaları açın lan. Bankaları açın. Ulan millet Titan'ını çağırıp Titan'ına biniyor ya. Vay arkadaş. Biz anca dandun. bin üç yüz yirmi bin dört yüz altmış dört alırız bu maçı çocuklar. Ha gayret. Benim ölmeden şu kasaya gidebilmem lazım ya. Hani puanı kestirmeden. Gel gel sana şey akü takacağım gel. Gel sana bir akü takayım ben. Heh. Hocam dur. Ha, şunu takayım. Senin akünü sökmüşler sen. O yüzden saçmalıyorsun ya. Şurada biri vardı. Şurada biri vardı. Kasalar açılana kadar bekleyeceğim. iki yüz doksan bir dolar var ya, bizi öne atabilir yani. Hani e, arkadaşların getireceği puanlarla. Aha wave complete. Açın lan bankaları. Depozit aç. Depozit aç. Aha vallahi açıldı. Mete yapıştır. Uhuhu. Mahallenizin Spider-Man iddiasıyla. Güzel. Yatır şunu. Harika. Bu bizi bin altı yüz yetmiş bir öne geçirir işte. Maviler tekrar öne geçiyor. İşte bu. Güzel. Mantığı anladınız değil mi dostlar? Mantığı anladıysanız ben artık yardırıyorum yani. Toplayıp toplayıp yardıracağız. Bizim bir de Müco'yu çağırmamız lazım tekrar. Bizim Müco'yu çağırmamız lazım. Hoppa. Bak bizim adamımızı indirecekti ya. Bizim Titan'ımızın tepesine çıkmış. Hafız geldi. Heh. Aküm yok. Sana akü takamayacağım ya. Aküm yok. Ah pardon pardon pardon. La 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 la. Heh.
Şurada var biri. Güzel, onu da indirdik. Kardeş geldim. Tepene çıkmasa mıydım ya? Nerede Dropson? Oha, buraya inecek lan. Titan inecek buraya. Buraya Titan inecek. Bir şey inecek buraya. Aha vallahi Titan çağırdılar. Allah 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 Allah. Tamam, o bende. O bende. Hoppa. Paşam şu, bak bu fazla sana. Bu sana fazla. Müco gel. Müco gel. Müco gelişiyle aldı. Ya sen Müco sen sen ne yaptın lan sen? Sen nasıl bir çılgınsın ya?
Transferring controls to pilot.
Mücom benim. Ya my best friend ya. My best friend Müco. Gel lan buraya. Ha? Hırt. Seni köşeye sıkıştırayım da korunu koparayım senin. Senin korunu kırayım senin.
Enemy Titan eliminated.
Çakal seni. üç yüz yirmi dört dolar. üç yüz yirmi dört dolar. Götürür bu işi. Bu işi götürür. Melt'e doğru hocam. Şu Melt'e doğru yapıştırın. Şu Melt'i, Melt'i indirelim. Melt'i şu, şu Titan'ı da indirelim. Yalnız pilotlara dikkat. Pilotlara dikkat, üstümüze asılmasınlar aman diyeyim. Biliyorsunuz acayip iş yapıyorlar. Lan sen kim köpek?
Laser core standing by.
Lan sen kim köpek?
Ion laser cannon activated. Friendly pilot is killed.
Böyle gönderirler.
Friendly pilot is attached to hull.
Ya bir dakika hocam, bana bir verin onu.
Warning, enemy pilot attacking.
O benim hakkım. Yedirmem onu kimse. O benim hakkım. Melt benim hakkım.
Warning, major damage sustained.
Gel buraya. <clears throat> dört yüz seksen altı bounty. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Wave complete. Benim şeye gitmem lazım. Kasayı açın. Aha vallahi kasa açıldı. Hop Müco beni bir at. Bak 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 şimdi bak skora bak. Skora bak. iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin, üç bin üç yüz, üç bin dört yüz, üç bin beş yüz.
Laser
Takım oynuyor. Takım inanmış oynuyor. Bak Müco'muza bak. Müco yettim. Müco. Müco yettim. Al beni içine. Bana bir, bana bir şey takın lan, bir lazer mazar.
Transferring controls to manual operation.
Aa Müco eject noktasına gelmiş ya. Müco ben gidiyorum.
Pilot ejecting.
Kendine iyi bak bebeğim. Allah üç tane titan çağırmışlar. Uf. Uf. Advantage Ericsson. Pekala, şu çakalın tepesine binmem lazım. Güzel, gel buraya. Evet, sıkmayın oğlum, bir durun ya. Aa. Hemen bir langır lungur. Ne var yani Titan'ın tepesine çıktık diye. Bak asist aldık ne güzel. Birincilikte de oynuyorum.
Hoppa, o da gitti. Paşa dur. Sana şey takayım dur. Bir dur dur. Heh. Sana şuradan akünü takayım. Ha, öbüründen aldım, sana takıyorum. <laughs> Düşman titanından aldım. Bizimkine taktım. Güzel. Seviyorum bu oyunu ya. Vallahi seviyor. Yani çok sevdim ben bu oyunu. Akar. Gideri var. Değil mi lan? Öyle etrafına bakma oğlum, etrafına bakma. Öyle etrafına bakarsan gidersin, öyle etrafına bakma. Müco. Müco nereye geliyorsun? Müco, Müco geldi. The Müco is here. Al beni. Evet, Kapkan is elli H P right now.
Systems are yours. We are more powerful as a team.
Bir dakika, nerede çatışma var? Kardeşlerim yettim. Yettim kardeşlerim benim. Senin var ya. Seni Titanus seni. E sen yapacaksın. Ah, ben de yapayım. Heh. Ah. Döve döve öldüreceğim seni. Seni. Oh.
Titan destroyed.
<laughs> Oy, neler yaptın sen? Ağaç araya girdi. Animasyonu kaçırdık. Ağaç araya girdi. Titan'ın ağzını açıp silah içine sıktı ya. Dandandan içine sıktı manyak. Nasıl bir mücomuz var? dört bin üç yüz altmış altıya iki bin dört yüz on beş öndeyiz. Son bir dakika on yedi saniye bu skoru korursak zafer bizde, ya da barı doldurabilirsek zafer yine bizde. O yüzden drop zone'lara. Bak bak bak, pilot var, pilot. Hop gitti.
Hostile pilot K I A.
Aldım aldım acıma. Gördüm mü dayanamam bilirsin.
Friendly pilot on board. Warning, enemy pilot attacking.
Güzel, bu da gitti. Sakin. Sakin. Arkamızda bir şeyler oluyor sanki.
Friendly pilot has left the hull.
Öleceğim mi? Ana inat etti ya, ölmedi herif.
Friendly pilot is attached to hull.
İyi misiniz? İyi misiniz? İyisiniz tabii ki. Maç yirmi yedi saniye içerisinde bitecek. Bize de zafer gelecek. İnanılmaz mücadeleler, inanılmaz zaferler, inanılmaz puanlar alındı.
Warning, enemy pilot attacking. Laser core
Bir de o eleman öldürüldü. Lazerimiz de açık. Gökyüzüne sıkarım.
I R laser core activated.
Zaferin kokusu buradan. Zaferin işaretleri buradan gelsin. Ne yapacağım lazeri? Çoluğa çocuğa mı sıkacağım derken Victory daha bitmedi. Kaçmalarına izin vermeyelim. Kaçmalarına izin vermeyelim dostlar. Kaçma noktalarına gidiyorlar. Aha, kaçacak delik arıyorlar. Koşun koşun. Koşun, bırakmayın.
Yetişin ha dostlar. Nereden kaçıyorlar lan? Uçakları gelecek, jetleri gelecek. Jetlerini patlatalım. Yürüyün yürüyün. Ulan keşke lazerimi kullanmasaydım. Lazerimi şimdi oraya kullanırdım ya. At beni. At beni. At beni. Heh. Siz nereden nereye kaçıyorsunuz? Bak. Ayda oraya pısmış ya. Siz nereden nereye kaçıyordunuz yoksa? Ha, sniper mı o? Yo, değişik bir silah varmış onun bak. İlginç. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Ama patlamaz o işte. Benim lazerim, ah, benim lazerim olaydı. Onu patlatırdık. Hadi lan, belki bir nebze be. Belki bir şans be derken ışınlanacak şimdi. Ama zafer bizim. Skor bizim. Olay bizim. Bakalım nasıl oynamışız. Birinci sırada oynamışız. bin dört yüz kırk dört puan kazandırmışım takımıma. on beşte adam vurmuşum. Gayet iyi oynadık. Ee, takımın birincisi olarak oynadık. Takıma destek olarak oynadık. Videonun sesi var. Oyunun sesi var. Benim sesim var. Oyunun içeriğini size en güzel şekilde sunmaya çalıştığım bir oyun var. Daha ne olsun. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Bu arada seviyede atladık. Harika oldu. Her şeyi bir arada yaşadık. Güzel bir bölüm oldu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Titanfall iki betası bitene kadar canlı yayınlarda oynarım. İsterseniz YouTube'a da atarım. E, betası bitene kadar, alfası bitene kadar. E, oyun yirmi sekiz Ekim'de full sürüme geçecek. Full sürümü çıkacak. O gün geldiğinde zaten hem single player'ını yani hikaye modunu sizlere sunuyor olacağım. Hem de multiplayer modunu birlikte oynuyor, oynuyor olacağız inşallah. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Yepyeni bir videoda görüşünceye dek benim sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.